Şşt! Ula aç şu kapıyı. Kime diyorum kime? Aç şu kapıyı. Bak salağına salağına yürüyor, aç şu kapıyı. Nazar!
Nazar Hanım evde değil.
Ne demek evde değil? İyi aç, ben içeride oturur beklerim.
Kusura bakmayın, alamam.
Ne demek alamam? Kızımı arayırım açmayı, Vedat açmayı. Kızım nerede benim?
Bilmiyorum.
Bak adamı delirtme, aç şu kapıyı.
Üzgünüm, açamam.
İyi, tamam. Ben babasını alayım geleyim. Şu evi kafanızdan nasıl yıkayı o zaman görün siz. Gerekirse de polisle dayanacağım kapınıza. Kızımı göreceğim ben, kızımı. Kime diyorum?
Aslı'yı bilirsin. Bizim kahveci Mahmut var ya, onun en ufak kızı. Bunun bir nişanlısı var. Adı İbrahim. Askerde. Böyle boylu poslu, yakışıklı, baba yiğit bir delikanlı. Aslı her cumartesi pazar internet kafesine gidiyor geliyor. Çocuk da askerde ya, çarşı izninde internet kafeden böyle yazışıyorlar. Bizim Aslı gidip gele gidip gele dükkanın sahibiyle fingirdeşiyor. Bir de demesin mi bizim uşağa? Ben artık seni beklemiyorum. Oy! Böyle laf edilir mi asker adama? O uşak askerliğini yakay. Mahalle ayağa kalktı indi. E siz duymadınız mı? Duymadınız. Eke Türkan, Arettim yüzün solmuş. Nazar'a bir şey mi oldu?
Yok. Göremedim.
Nazarımın da başına talih kuşu bir kondu, bir kondu. Allah herkesin kızına böyle şans nasip etsin. E tamam, Nefes'in eski kocası. E bir de çocuğu var ama adam zengin. Bak Nazar akıllı kız. Hemen çocuğu pırtlatıversin. E çocuk olunca bütün tapular hop Nazarımın üstüne. İnşallah. E sen de toru seversin, ne güzel değil mi?
Naciye, ben senden bir şey isteyeceğim.
İşte.
Senin de işinden gücünden koduk ama sen Mercan'ımla biraz daha kalsan. Ben de bir Cemil'in yanına gidip geleyim ha.
Ama ne işi gücü. Ben sabahtan herifi kovaladım dükkana. E akşama yemeğim de var. E ben Mercan'ımla öyle otururum. E sohbetliyoruz onunla. Kız kendi evim gibi. Kalktım çayımı bile koydum.
İyi etmişsin. Ben zaten bir iki saate kalmaz gelirim.
Tamam tamam sen rahatına bak. Mercan'ım sana çay getireyim, içer misin? E ben sana içiririm. Peki.
Göremedim. Ne haldedir bilmiyorum. Nefes karısına ettiklerini duyduğumda inanmadım. Nazarıma da aynı şeyi yaparsa içime bir korku düştü. Göremeyişimin nedeni bu mu? Ağlama kızım, ağlama. Ben şimdi gidip babanı göreceğim, durumu anlatacağım. Dayanacağız kapısına, gerekirse polisle. Ben kızımın yüzünü göreceğim.
Bana bak. Şimdi uslu uslu benimle geleceksin.
Su. Su ister misin? Yemek istemediğinize emin misiniz? Özür dilerim. Gerçekten özür dilerim.
Hayırdır? Senin ne işin var buraya?
Tüfekle evden kovduğun adama iki gün sonra gel buyur al kızı dedin. Şimdi gördün mü başımıza geleni? He? Ne Nazar'ı görebiliyorum, ne sesini duyabiliyorum. Ne zaman gitsem yok çarşıda, yok pazarda. Yetti artık canıma. Ara şu adamı, kızımı göreceğim.
Ya sesini biraz alçalt, benim canımı sıkma.
Senin canını öyle bir sıkarım ki Cemil, sen bile şaşırıp kalırsın. Ben kızımı görmeden, sesini duymadan rahat etmem, sana da rahat vermem. Duydun mu? Hadi ara. Ben kaç defa aradım. Çalay çalay açmayın. Benimle muhatap olmak istemiyor ne de. Çok da umurumda değil. Kızımı göreyim yeter. Açmayayım mı?
Yok, açmayın. Sen eve git.
Sen laftan anlamıyor musun Cemil? Ha? Ben sana ne diyorum? Bak bu herif nefes karısını çok dövmüş. Kadın onun şerrinden kaçmış ha buralara. Duydun mu? Öyle değiller. Ya doğruysa? Ya benim kızıma da aynı şeyi yaparsa?
Nazarın, saçının bir tek teline zarar gelirse var ya, onu kimse elimden alamaz ha.
Kurban olayım Cemil, ben kızıma kavuştur.
Tamam anladım, tamam sen eve git, ben de geleceğim hadi.
Hadi Cemil, gözünü seveyim.
A T V YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.